Herkese merhabalar, Crypto Mask'a hoş geldiniz. Evet dostlar, yasal uyarımızı verelim. Bu videoda anlatılanlar kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendi fikrimizden ibarettir. Pi Coin e, yetmiş sent seksen sent e, civarında bir alım emrim vardı demiştim. seksen sentteki emrim doldu. Şu anda yetmiş yedi sent civarından işlem görüyor. Pi Coin bugün Weex borsasının verilerine göre yüzde on düşüş yaşamış. Ee, korkuyu satın alıyorum arkadaşlar. Umuyorum daha fazla yarılmaz. Çünkü korkuyu satın alırken aslında bir noktada ben de korkuyorum. Ee, seksen beş sentlerden almamıştım. Almadığıma üzülmüştüm. İyi ki almamışım dedim sonrasında. Çünkü daha uygun bir fiyattan alım fırsatı verdi. Şu anda alırsanız hatta yetmiş sekiz sentlerden alım yapabileceksiniz. Burada beni düşündüren konulardan bir tanesi Binance listelemesinin veyahut da diğer major kripto borsası listelemelerinin gelmemesi. Ee, bir diğeri de arkadaşlar gruplarda çok fazla F U D dönmesi aşırı derecede, çünkü grupların içerisinde iki buçuk üç dolarlardan alan adamlar var. Bu adamların paraları e, neredeyse yüzde yetmiş civarlarında düştü. E, gerçekten sıkıntılı bir durum. O yüzden e, nasıl söylesem sizlere, korkuyu satın alıyorum ama aslında biraz daha düşecek gibi de gözüküyor. Bakacağız, zaman gösterecek. Burada yani bu kadar uzun süre meydana gelmiş bir projenin bu kadar kısa sürede vurkaç yapması, scam çıkması benim adıma çok mantıklı gelmiyor. Şimdi bugün sizlerle bir tarafı daha inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi e, Pi borsasının, Weex borsası Pi'yi ilk listeleyen borsalardan bir tanesi. Şöyle göstereyim sizlere. Daha önce de zaten işlem açmıştık. Şuradan kaldıraçlı işlemler açabiliyorsunuz Pi tarafında. Ben örnek olması açısından sizlere nasıl işlem açılır onu göstereceğim ve birazdan size göstereceğim yöntemle yirmi dolar kazanabileceksiniz arkadaşlar yatırım yapmadan. Eğer yatırımınız varsa sizi bir e, çekilişe davet edeceğim. Daha doğrusu bir yarışmaya davet edeceğim. Onunla ilgili detayları da konuşacağız. Şu anda gözünüzün önünde ben ufak bir e, etkileşim yapacağım burada. Şu an benim spot cüzdanımda hali hazırda on yedi dolarlık bir meblağ var arkadaşlar. Ben bununla bir miktar daha e, Pi Coin almak istiyorum ama kaldıracıma çok güvenmediğim için arkadaşlar ben kaldıracımı şöyle bir yedi x yapacağım. yedi x'ten büyük yapmak istemiyorum çünkü büyük risk almak istemiyorum. Size göstermek için yapacağım bunu da. Daha sonrasında arkadaşlar buradan e, direkt olarak market'tan da buy çekebiliriz. Şöyle bir open long diyelim, bir long işlemi alalım. Şu anda arkadaşlar long işlemini aldım ve e, buradan tekrardan yukarıya doğru ilerlemesini e, istiyorum coin'in. Umuyorum ki ilerleyecektir. Şimdi buradan siz benim bu yaptığım işlemi ücretsiz olarak nasıl yapabilirsiniz? Aşağıya iki tane link bırakacağım arkadaşlar. Bir tanesi kayıt linki Weex borsasına. Zaten defalarca söyledim, bunun üstünde çok fazla durmayacağım. O linkten kayıt olup daha sonrasında K Y C yaptığınız zaman dostlar buradan direkt olarak hoş geldin bonusu kazanıyorsunuz. Hoş geldin bonusu da sizlere direkt olarak on dolar kaldıraçlı işlemler bonusu veriyor. Bunu direkt kullanabiliyorsunuz ve kar ettiğiniz parayı çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Aynı şekilde bir etkinlik daha var. O etkinliği de hızlıca göstereceğim size. Şurada bu arada bu welcome bonus direkt ana sayfada. Oraya gidebilirsiniz. Bir de Weex e, F C var. Şu da bizim bir etkinliğimiz. Bu da başlayacak bir buçuk gün sonra. Buraya da arkadaşları davet ettim. Şu anda üç kişiyiz grupta. Daha fazla olmamız gerekiyor. Her katılan kişiye beş veya on dolar rastgele dağıtılacak arkadaşlar. beş veya on dolar rastgele her katılan kişiye dağıtılacak. Bu paraları da kullanabileceksiniz. Buraya katılmayı unutmayın arkadaşlar. Bu parayı kaçırmayın, öyle söyleyeyim sizlere. Şu anda e, ekibimizde üç kişi var. Çok fazla kişiye yayılmadı. Bizim ekibimizde yine yükseklerde olacaktır. Şurada belirtilen e, U S D T'leri de kazanmaya çalışacağız. E, şu üst seviyeden bir e, yarışma olacaktır. Ama her şeyden önemlisi dediğim gibi katılan herkese beş veya on U S D T verecek. Zaten detayları borsanın kendisinde de bulabilirsiniz. Şimdi gelelim kendi pozisyonumuza ve Pi hakkındaki duruşumuza. Gerçekten e, can sıkıcı bir düşüş. E, umuyorum daha fazla düşmez ki ben de şu an sizlerle birlikte ufak da olsa bir pozisyon aldım. E, zaten spot emrim tetiklenmişti seksen sentten. Ben bir de yetmiş yedi seksenden girdim. Şu anda e, yetmiş yedi elli dört civarlarında. Duruma göre bakacağız arkadaşlar. Artık e, nereye kadar gider, nasıl olur, nasıl biter bilmiyorum ama buradan yükselirse e, buradaki kaldıraçlı işlemime yine tekrardan eklemelerde yapabilirim. Duruma göre bakacağım. Bu videoluk benden bu kadar, kısa bir video olsun. Dediğim gibi iki basit adımla çok kısa bir şekilde kayıt olabiliyorsunuz borsaya ve daha sonrasında yirmi dolar alabiliyorsunuz. Denemeye değer, ben söyleyeyim. Pi Coin takipçileri, Pi Coin severler buradan da destek alabilirler.